Yaşar Bey hoş geldiniz.
Teşekkür edelim Sibel Hanım.
Ee, C I O Talks'ta Sabancı Ageas Sigorta Sağlık ee, ya da Sağlık Sigorta ee, neler yapıyor dijitalleşme konusunda bunu merak ediyorum aslında.
Evet. Sağlık sigortası. O olur.
Birkaç sorum olacak bununla ilgili. Öncelikle şeyden başlayalım. Biliyorsunuz tüm dünya dijitalleşiyor.
Evet.
Bütün şirketler teknoloji şirketlerine dönüşme yolunda. Hem sağlık hem sigorta bu konuda en çok etkilenen, hatta en çok böyle teknoloji kullanan şirketler grubu, sektörler diyelim.
Hı hı.
Siz bu yolculukta e, Sabancı Ageas'ta ne gibi e, çalışmalar yaptınız?
Hı hı.
İş birimlerine katkısı nasıl? Deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Olur. Öncelikle e, C X O Medya'nın her yıl düzenlemiş olduğu bu eventte birçok teknoloji sektöründen liderleri bir araya topladığı için kendilerine ev sahipliği için öncelikle teşekkür ederim. Şu anda Sabancı Ageas Sağlık Sigorta Şirketi bir yıldır kurulum çalışmaları ile ilgili hazırlıklarına devam ediyor. Doğal olarak yeni bir şirket olmamızdan dolayı e, kısmet olursa bir Temmuz itibariyle de faaliyetlerine e, başlayacak. Bu yolculukta en çok bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi full dijital bir şirket olarak e, markette yerimizi alabilmek. Bu amaçla e, öncelikle kendi I T ekibimizi ve ekosistemde oluşturmuş olduğumuz yaklaşık on tane şirketle beraber bütün I T altyapımızı ve bütün iş süreçlerimizi dijital dönüşüm yolculuğunda full dijital, kağıtsız bir ortamda gerçekleştirmek için önemli çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda hem markete hem de sektöre hem de özellikle şirketin kurulum yolculuğunda e, cloud-based, e, full dijital bir sigorta şirketi olma yolunda ilerliyoruz. Aynı zamanda hani günümüz ortamına baktığımızda iş birimleri ve I T'nin çok beraber çalıştığını, artık birbirleriyle iç içe geçtiğini e, görüyoruz. I T tarafı bir taraftan iş süreçlerini öğrenirken e, iş tarafındaki arkadaşlarımız da teknoloji tarafındaki birçok şeyi öğreniyor. İş birimlerimizle beraber ortaklaşa yürüttüğümüz bu çalışmada e, umarım bir Temmuz itibariyle planladığımız şekilde e, sağlık sigortacılık alanında önemli bir oyuncu olarak Sabancı'nın üçüncü sağlık sigorta şirketini hayata geçiriyor olacağız diyeyim.
Çok güzel. Yani galiba biraz da teknoloji şirketi olma yolunda devam ediyor.
Aynen. En çok da zaten hani önümüzdeki dönemdeki şeyimiz şu, öncelikle sağlık sigortacılığı alanında başlamak, sonrasında da e, ana stratejilerimizden bir tanesi sağlık teknolojileri alanında önemli bir oyuncu olabilmek.
Süper. Peki bu özellikle işte otomasyonel sistemler, makine öğrenmesi, yapay zeka, ileri veri analitiği, bulut teknolojileri veya bunların dışında özellikle hem sağlık hem sigorta tarafında yıkıcı başka bir sürü teknoloji var aslında.
Aha. Evet, doğru.
Gündemde herkesin konuştuğu işte yapay zekanın işte üretken yapay zekası.
Aynen, generatif.
Ee, siz peki bunlarla ilgili hani bir Temmuz'da işe başladığınız zaman bunlarla ilgili neler yaptınız?
Evet.
Nelerle aslında bizlere hizmet e, sağlayacaksınız?
Olur. Olur, paylaşayım. Şimdi öncelikle bizim şöyle bir şansımız var.
Ee, yeni bir şirket olmamızdan dolayı geçmişten gelen bir eski teknolojiyi bünyemizde barındırmıyoruz. Bunun bizim açımızdan çok büyük önemli bir avantajı vardı. Bunun için biz özellikle hani İngilizce'deki deyimiyle up to date ya da state of art dediğimiz, hani Türkçe'ye de güncel teknolojiler dediğimiz güncel teknolojilerle başlamayı öncelikle yeğledik. Bu konuda şu anda bir lokal cloud provider'la anlaştık ve şu anda tamamen full cloud, private cloud'da ve geliştirmiş olduğumuz bütün uygulamaları da containerized yapıda uygun olacak şekilde bir yapıyla geliştiriyoruz. Bunun bize sağlayacağı en önemli avantaj bir scalability ve özellikle uygulamaların availability'si anlamında cloud'un bütün nimetlerinden yararlanmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda bir local cloud provider'la beraber ve bir çözüm ortağıyla beraber e, ileride Türkiye'de ki şu andaki en önemli konulardan bir tanesi public cloud'a geçtiğimizde regülasyonda biz de artık bütün altyapımızı birkaç gün içerisinde full cloud'a taşıyabilecek şekilde şu anda bütün altyapıyı private cloud'da genişletiyoruz. Öte yandan sağlık datası oldukça önemli. Siz, siz, siz de biliyorsunuz. Kişilerin çok özel bilgilerini içeriyor. Ve Türkiye'de de bu konuda da en çok sağlık datası bu sağlık sigorta şirketlerinde ve e, devletimizdeki e-nabız uygulamalarının içerisinde yer alıyor. Biz de ilk başlangıçta ilk canlıya geçtikten sonra bir Temmuz itibariyle özellikle veri analitiği konusunda ve e, verinin müşterimize değer yaratacak şekilde, iş birimlerine değer kata-, katacak şekilde e, analizini yapmakla başlayacağız. E, yaklaşık bir yıllık sürenin sonunda da önümüzdeki yıldan itibaren de özellikle yapay zeka alanında müşterilerimize değer üreten, değer sağlayan e, ve katma değerli servisler üretecek yapay zeka ile ilgili çözümleri e, hayata geçirmeyi planlıyoruz diyeyim.
Süper. Çok heyecanlı. bir Temmuz'a çok, çok bir şey kalmadı.
Sağ olasınız. İnşallah.
Peki bir Temmuz ve sonrası?
Bir te neler?
Planlar ne, nasıl?
bir Temmuz'dan sonrasındaki şeyimiz, bir sonraki next step'imiz şöyle. Önümüzdeki bir üç yıllık yirmi, e, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı üç yıllık kapsayacak bir e, I T bilgi teknolojileri stratejimiz var. O kapsamda öncelikle cloud'daki olgunluk seviyemizi artırmak ve private cloud'daki büyümeyi ve kalan bütün işlerimizi burada full dijital hale dönüştürmekle ilgili çalışmalarımızı bu yıl ve önümüzdeki yıl içerisinde tamamlamak. Sonrasında veri analitiği ve yapay zeka ile ilgili konularımızı geliştirmek ve markette de e, artık sağlık sektöründe önemli bir oyuncu ve sağlık teknolojilerine de değer yaratan, müşterilerine değer katan bir firma olarak yolumuza devam etmek diyeyim.
İnşallah. Ellerinize sağlık.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olasınız. Çok sağ olun. Keyifli sohbet için.